Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, bir haftadan beri Türkiye'den, İstanbul'dan haberler geliyor. Biliyorsunuz Böcek ailesini kaybettik maalesef. Çeşitli türlü haberler geldi. Ben bu konuda biraz bekledim, acele etmedim. Neden? Bir dendi ki yemeklerden zehirlendi. Bir dendi ki şundan zehirlendi. Bir dendi ki o suçlu, bu suçlu ve aradan şimdi zaman geçti ve değerli izleyiciler yüzde doksan dokuz artık biliniyor neden oldu. Birkaç dakikanızı alacağım. Hazırsanız bu videoda olayın başlangıcından soruşturma sürecine kadar, A'dan Z'ye kadar tüm ayrıntıları size anlatacağım değerli izleyiciler. Birkaç dakikanızı alacağım. Olay Türkiye'de, İstanbul'da meydana geliyor. Bunu tabii ki çoktan beri biliyorsunuz. Almanya'dan gelen Böcek ailesi tatillerinin normal ve sakin geçmesini beklerken hayatlarının en büyük kabusuyla karşılaşıyor. Devam etmeden şunu söylemek istiyorum ve çok sevinçliymişler. Gidebildikleri için İstanbul'a birkaç günlüğüne o kadar çok sevinçliymişler ki ne bileyim yani. Ailenin kaldığı otelde kısa bir süre önce ilaçlama yapıldığı belirtiliyor. İddialara göre bu ilaçlama sırasında kullanılan kimyasal, yasaklı ve son derece tehlikeli bir madde olan alüminyum fosfit. Alüminyum fosfit değerli izleyiciler e, akciğere saldırıyor. Aile odalarına girdikten sonra dakikalar içerisinde kendilerini kötü hissetmeye başlıyor. Baş dönmesi, mide bulantısı, nefes darlığı ve sadece ve sadece altı dakika içinde her şey alt üst oluyor. Bu altı dakika olayın kaderini belirleyen kritik süre. Yetkililerin aktardığı bilgilere göre aile odalarına girdikten kısa süre sonra fenalaşıyor. Ancak olayın en çarpıcı detayı şu. Oda kapısı kilitli. İçeride sıkışmış durumdalar. Kaçabilecekleri başka bir yer yok. Ailenin dışarıdan yardım isteyebilme ihtimali bile sınırlı. Dakikalar ilerledikçe kimyasal gazın etkisi artıyor ve bireyler birer birer yere yığılıyor. Sadece altı dakika. Kimyasal gazın yoğunluğu ve havalandırma eksikliği geri dönüşü olmayan bir süreci tetikliyor.
Bu tür kimyasallar özellikle nemle temas ettiğinde zehirli fosfin gazı salgılıyor. Bu gaz solunduğunda kısa sürede çok ciddi organ hasarına yol açıyor. Peki bu madde nedir değerli izleyiciler? Alüminyum fosfit tarımsal depolarda böcek ve haşere kontrolünde kullanılan bir kimyasal. Ancak bak dikkat, otellerde kullanımı yasak. Kapalı alanlarda kullanımı aşırı tehlikeli. Uygulama yetkisi sadece özel lisanslı firmalarda olmalı. Yanlış kullanım ölümcül sonuçlar doğurabilir ve doğurdu değerli izleyiciler. Dört kaybımız var. Acımız çok büyük. Bu madde suyla, nemle ve hatta havadaki nem oranıyla bile reaksiyona girerek fosfin gazı açığa çıkarıyor. Fosfin gazı ise kısa sürede solunum sistemine saldırıyor. Uzmanlara göre aile tam da bu gazın etkisiyle saniyeler içinde bilincini kaybetmiş olabilir diyor. Bu olayın arkasında birçok ciddi ihmal bulunduğu iddia ediliyor. İlaçlama firmasının usulsüz çalışması, otele ilaçlama hizmeti veren firmanın yetkisiz olduğu iddia ediliyor. Kullanılan kimyasalın kayıt dışı olması da soruşturmanın merkezinde. Otelin odayı mühürlememesi, o kapı mühürlenmesi lazımdı. Kimyasal uygulanan bir odanın yirmi dört ile kırk sekiz saat kapalı kalması gerekir. Ancak otel odayı yeni müşterilere açmış. Buyurun, hoş geldiniz. Havalandırma eksikliği, kimyasal gazın dağılmaması için havalandırma yapılmamış olması ihtimali masada. Odadaki kilit mekanizması, ailenin kapıyı açamaması ya da yardım çağıramaması da ayrı bir soru işareti. Bu nedenle olay sadece bir kimyasal zehirlenme değil, ciddi bir ihmal zinciri. Olayın ardından savcılık hızla soruşturma başlatmış. Kısa süre içinde dört kişi tutuklanıyor. Bunlar ilaçlama firmasının çalışanı bir, firma yetkilisi iki, otel yöneticisi üç, ilgili teknik personel dört. Bu kişiler taksirle ölüme sebebiyet suçlamasıyla ifade veriyor. Soruşturma tabii ki halen devam ediyor ve bilirkişi raporları da davanın kaderini belirleyecek. Değerli izleyiciler, bu dört kişi şimdi tutuklanmış. Soruşturmalar yapılması lazım. Tam yani diyemeyiz filanca kişi suçlu. Belki bu ilacı orada kullanan dedi böyle yapılması lazım. Belki öbürkü dedi bugün zehirlenme yapılmaz. Onun için beklememiz lazım. Yalnız hakikat ortada.
Neden hayatlarını kaybettikleri ortada. Yani yemekten memekten değil. Aşçı suçlu değil, o suçlu değil, bu suçlu değil. Olay bu zehir yüzünden oldu. Bu sadece bir haber değil, aynı zamanda bir aile trajedisi. Tatilleri boyunca birlikte vakit geçirmek isteyen bu ailenin son anları sorumsuzluk, sorumsuzluk nedeniyle zehirli bir gaz odasına dönüşen o dört duvarın içinde sona erdi. Yakın aile üyeleri ve çevreleri olaydan sonra büyük şok yaşıyor. Almanya'da yaşayan yakınları konsolosluk aracılığıyla süreci takip ediyor. Yakınlarına buradan ben Murat Bozdogan, başınız sağ olsun diyorum. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza da çocuklarımıza da Allah rahmet eylesin diyorum. Bu tür bir olayın özellikle otel gibi güvenli kabul edilen bir yerde yaşanması toplumu derinden sarsıyor. Bu, bu acı olay bize çok önemli ders veriyor. Otellerin kimyasal kullanımında daha sıkı denetlenmesi, ilaçlama firmalarında sertifika ve yeterlilik kontrolü, oda havalandırması ve güvenlik prosedürlerinin zorunlu hale getirilmesi, turistik tesislerde kimyasal kullanımının şeffaf şekilde sürdürülmesi, tüketicilerin bu konularda bilinçlendirilmesi. Bir diğer önemli noktada otellerin ilaçlama yapıldığı bilgisini konaklayan misafirlerle açıkça paylaşması gerektiği. Mesela şu şekilde, üçüncü katta filanca numaralı odamız mühürlüdür, orası ilaçlanmıştır. Lütfen kapısını da açmayın, oraya yaklaşmayın gibi bir bilgi olması lazım. Değerli izleyiciler, sonuç olarak bir aile yalnızca altı dakika içinde büyük ihmaller yüzünden hayatını kaybetti. Geriye ise acı, öfke ve cevap bekleyen çok fazla soru kaldı. Olayın soruşturması sürüyor. Tutuklamalar var, raporlar hazırlanıyor. Bizler de süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ve değerli izleyiciler, size söz veriyorum. Bakın, herhangi bir yenilik olursa ben bunun peşindeyim. Daha baştan beri peşindeyim ama haberin başında söylediğim gibi bekledim. Yani yok aşçıydı suçlu, yok şuydu suçlu, yapamadım ve şimdi de kimseyi suçlamıyorum. Yalnız zehirlenme yüzünden. Artık nasıl oldu, nasıl anlaştılar, kim ne dedi, onu mahkeme karar verecek. Bu trajik olay hakkında sizin düşüncelerinizi de bekliyorum. Sizce sorumluluk kimde? Sizler ne diyorsunuz? Bu gibi olaylar tekrar yaşanmaması için neler yapmamız lazım değerli izleyiciler? Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir like verirseniz tabii ki sevinirim değerli izleyiciler.
Ve en sonunda ne diyorum? Sağlık. Bakın sağlık en mühimi. Onun için sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.